Yaygın korku bir yatırımcı olarak dostunuzdur. Çünkü kelepir alımlara hizmet eder. Başımıza gelen en iyi şey, büyük bir şirketin geçici bir sıkıntıya girmesi. Onları ameliyat masasında iken satın almak isteriz. Çoğu insan hisse senetleriyle herkes ilgilendiğinde ilgilenmeye başlar. Asıl ilgilenilmesi gereken zaman kimsenin ilgilenmediği zamandır. Popüler olanı alıp iyi kazanamazsınız. Düşük fiyatların en yaygın nedeni kötümserliktir. Bu bazen bir şirkete veya sektöre özgü olabilir. Böyle bir ortamda iş yapmak isteriz. Kötümserliği sevdiğimiz için değil, ürettiği fiyatları sevdiğimiz için. 25 yıl boyunca çok çeşitli işletmeleri satın alıp yönettikten sonra Charlie ve ben işe ait problemlerin nasıl çözüleceğini öğrenmedik. Öğrendiğimiz şey onlardan kaçınmak oldu. Spekülasyon en kolay göründüğü zaman en tehlikelidir. İşleri basit tutun ve çitlere doğru sallanmayın. Hızlı kar vaat edildiğinde hızlı bir hayır ile yanıt verin. Yazı tura atanların yarısı ilk atışlarını kazanacaktır. Bu kazananların herhangi biri oyunu oynamaya devam ederse kar edeceği beklentisine sahip değildir. Fırsatlar karşınıza çıktığında bir şeyler yaparsınız. Hayatımda bir yığın fikrin ortaya çıktığı dönemler de oldu. Uzun ve kurak dönemlerde, gelecek hafta aklıma bir fikir gelirse bir şeyler yaparım, gelmezse hiçbir şey yapmam. Para oyununu oynamak için gereken tek şey geçmiş tarihi olsaydı. En zengin insanlar kütüphaneciler olurdu. Bugünün yatırımcısı dünün büyümesinden kar elde etmez. Tarihten öğrendiğimiz şey, insanların tarihten ders almadığıdır. Para her şey demek değildir. Böyle saçma sapan konuşmadan önce çok kazandığınızdan emin olun. Bugün elinde nakit para bulunduran insanlar kendilerini rahat hissediyor. Ama hissetmemeliler. Neredeyse hiçbir getirisi olmayan ve değer kaybedeceği kesin olan korkunç bir uzun vadeli varlığı tercih etmiş durumdalar. Piyasa düşerken yatırımcılar kaybediyor şeklinde bir başlık okuduğunuzda gülümseyin. Bunu zihninizde piyasa düşerken yatırım yapmayanlar kaybeder ama yatırımcılar kazanır şeklinde düzeltin. Yazarlar bu gerçeği sık sık unutsa da her satıcı için bir alıcı vardır ve birine zarar veren mutlaka diğerine yardımcı olur. Mesele yağmuru tahmin etmek değil, mesele gemiyi inşa etmektir. Önümüzdeki yıllar zaman zaman neredeyse tüm hisse senetlerini etkileyecek büyük piyasa düşüşlerine, hatta paniklere sahne olacak. Bu travmaların ne zaman yaşanacağını kimse size söyleyemez. Sermayeye dağıtmak için en iyi fırsat işlerin kötüye gittiği zamandır. Korku iklimi gerçek yatırımcıların en iyi dostudur. Sadece yorumcular iyimser olduğunda yatırım yapanlar, anlamsız bir güvence için ağır bir bedel öderler.